Sevgili öğrenciler merhabalar, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Matsev yayınlarının sekizinci sınıf soru bankasının çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Çarpanlar katlar konusuyla alakalı on dört testin tamamının çözümlerini yaptık, tamamladık. YouTube kanalımız matrag T V'nin ana sayfasında ya da ragıp şahin nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Kanala abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri açsınlar. Yeni video yüklendikçe bildirim almanız ve videoları kaçırmamanızı sağlayacaktır. Çarpanlar katlar konusuyla alakalı yine örnek soru ya da çalışma soruları yayınlandıkça biz de çözüm videolarını yapmaya devam edeceğiz. Instagram kullananlar için de Instagram hesabı matrag T V'yi takip etmelerini öneriyorum. Yeni paylaşımlar olduğunda oradan duyurularını yapıyorum. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz üslü ifadelerin mantığıyla alakalı. On bir üzeri dört ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tabanımız on bir. Dolayısıyla on birin tekrarlı çarpımı kaç defa? dört defa. O zaman bunu on biri dört defa yan yana yazıp çarpacağız. Bu da C şıkkında kendini gösteriyor. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? iki üzeri üç sekizdir denmiş. iki çarpı iki çarpı iki demek. üç tane ikinin çarpımı sekiz. Bu doğru. dört üzeri üç, dört çarpı dört çarpı dört demek altmış dört. Bu da doğru. üç üzeri üç, üç çarpı üç çarpı üç, yirmi yedi demek. Bu da doğru. iki üzeri beş, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden otuz iki olması gerekiyor ama burada on denmiş. Cevabımız Denizli. Üçüncü soruya geçelim. N eşittir eksi beş için üç üzeri n ifadesinin değeri kaçtır? N yerine eksi beş yazdığımızda üç üzeri eksi beş oluyor. Negatif üs kesir haline getiriyordu. Yani üç üzeri beşi paydaya yazıp pay kısmına bir yazmamız gerekiyordu. üç üzeri beş iki yüz kırk üç demektir. beş tane üçü yan yana yazdığınızda ve çarptığınızda iki yüz kırk üç çıkar. Dolayısıyla cevabımız bir bölü iki yüz kırk üç yani B şıkkı. Dördüncü soruda bazı üslü ifadeler verilmiş ama üsleri yok. Değerleri verilmiş, üslerini bulmamız isteniyor. iki üzeri yuvarlak bir bölü otuz iki. Yuvarlak burada negatif değer olacak çünkü kesir haline gelmiş. otuz iki ise iki üzeri beştir. Algoritmada ayırdığınızda beş tane ikinin çıktığını göreceksiniz. O halde yuvarlak eksi beş olacak.
Kareye geldiğimizde burada yine kesirli bir değer var. Yani yine negatif. dördün kaçıncı kuvveti on altı eder? İkinci kuvveti. Burası dört üzeri iki. O halde dört üzeri eksi iki yuvarlak buradan eksi iki olacak. bir bölü beş. Burada beşin birinci kuvveti var. Yine kesir haline geldiğine göre üçgende eksi bir olacak. Bunların toplamına bakalım. Kare artı üçgen eksi yuvarlak denmiş. Kare eksi iki yazdık. Üçgen eksi bir. Bunu da yazdık. Eksi yuvarlak ise eksi beş. Burada eksi eksiden dolayı buraya artı yapalım. Eksi bir ile eksi ikinin toplamı eksi üç artı artı beş oldu. Zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini veriyoruz. beşten üç çıktı iki. beşin işareti artı. Cevabımız artı iki yani A şıkkı. Beşinci soruyla devam edelim. Eksi iki üzeri eksi üç ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle işaretimiz taban negatif, parantez olmadığı için direkt işaretimiz negatif olacak. İşaret negatif olunca zaten üç şıkkı eliyoruz. Direkt cevabımız D şıkkı çıkıyor. Eksi üçüncü kuvvet olduğu için bir bölü olarak yazacağız. ikinin üçüncü kuvveti de sekiz olduğundan eksi bir bölü sekiz olacak. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soruya geldik. yedi ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Değerlerini bulmalıyız. Burada gizli bir bir var. iki üzeri bir iki demek. iki üzeri iki dört. iki üzeri üç sekiz. iki üzeri dört de on altı demek. Kolay toplananları toplayalım. sekiz, iki daha on, dört, on altı daha yirmi, on, yirmi daha otuz ediyor. otuzu yediye böldüğümüzde yedi kere dört yirmi sekiz eder. Kalan sorulduğu için kalanımız iki, yani B, C şıkkı. yedinci soruyla devam edelim. Sorumuz diyor ki K L M sayılarının küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? K L M sayılarına baktığımız zaman tabanlar iki, dört ve sekiz. Bunların hepsi iki tabanında yazılır. K sayısı zaten iki tabanında, iki üzeri otuz. L'ye bakalım. dört yerine iki üzeri iki yazabiliriz. iki üzeri ikinin on beşinci kuvveti olur. Üssün üssü alınırken üsler çarpılır kuralından buradaki üs iki, buradaki üs on beş, iki kere on beş otuz. L iki üzeri otuz çıktı. K ve L eşit olacak demektir. M'ye bakalım. M sekiz üzeri altı verilmiş.
sekiz yerine iki üzeri üç yazarız. altıncı kuvveti de üç kere altı on sekiz olduğundan iki üzeri on sekiz olur. iki üzeri on sekiz diğerlerinden küçük çıktı. O halde sıralamamız M küçüktür K ve L birbirine eşittir olacak. Bu sıralamada B şıkkında verilmiş. Cevap B şıkkı. sekizinci soruyla devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır deniyor. Burada on bir üzeri sıfır. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir kuralından bir sayısını bulduk. birin on birinci kuvveti, birin her kuvveti birdir. Bunu da bulduk. Ve her sayının birinci kuvveti kendisini verir. O zaman burası da on bire eşit olacak. Bunların toplamı ise bir, iki ve on üç. Cevabımız B şıkkı. dokuzuncu soruya geçiyoruz hemen. Yine üssün üssü kuralını uygulayabileceğimiz bir soru. Eksi iki üzeri eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti. Bu tarz durumlarda dikkatli olmalıyız. Taban negatif. En dıştaki üs tek. Dolayısıyla sonucun negatif çıkması gerekiyor. Pozitif olan şıkları eliyoruz. Sonra eksi ikinin eksi iki çarpı eksi üç, eksi ile eksinin çarpımı artı iki kere üç altı. Eksi ikinin altıncı kuvveti oldu ama parantezsiz, çünkü negatif olması gerektiğini daha önce karar vermiştik. iki üzeri altı da altmış dört olduğu için cevabımız eksi altmış dört. Negatif üs olmadığı için bir bölü altmış dört değil, C şıkkını da bu şekilde elemiş olduk. Geçelim onuncu soruya. İki tane üslü ifadenin toplamı işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir deniyor. iki üzeri eksi üç negatif olduğu için üssü bir bölü şeklinde yazacağız. iki üzeri üç de sekiz olduğundan bir bölü sekiz artı üç üzeri eksi iki yine negatif üstten dolayı bir bölü şeklinde yazacağız. üç üzeri iki de dokuza eşit. Bunları toplayabilmek için tabii ki paydaları eşitlemeliyiz. Burayı dokuz ile burayı sekiz ile genişletiyorum. dokuz bölü yetmiş iki artı sekiz bölü yetmiş ikiden cevabımız on yedi bölü yetmiş iki oluyor. Bu da D şıkkında. Cevabımız D şıkkı. on birinci soruya geldik. Eksi iki çarpı e, sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki. Bu şu demektir. sıfır virgül ikinin üçüncü kuvveti. Neden üçüncü kuvveti? bir, iki, üç tane olduğundan dolayı. Şıklara baktığımızda bu yok. O zaman sıfır virgül ikiyi kesir olarak yazalım. iki bölü on demek üçüncü kuvveti. iki bölü onun üçüncü kuvvetini de düzenlersek iki bölü on sadeleşebilen bir sayı. iki ile onu sadeleştirdik. bir bölü beş oldu. bir bölü beşin üçüncü kuvveti oldu. Bu da şıklarda yok. Çünkü bir bölü beşi ters çevirirsek beş bölü birden tam sayı olur. Ters çevirdiğimiz için üssün de işaretini değiştirmeliyiz. Dolayısıyla cevabımız beş üzeri eksi üçten B şıkkı olur. on ikinci soru. Yine iki tane üslü ifade var. Üslü ifadelerin arasında da çarpma işlemi sonucu hangisidir diye soruluyor. dört yerine iki yazarsak ikinin karesi olur dört. Bunun da karesi çarpı burada da iki üzeri dört var. Üssün üssü alınırken üsler çarpılır kuralına göre iki üzeri iki kere ikiden dört çarpı burası zaten iki üzeri dörttü. Tabanlar eşitse üsler toplanır kuralına göre iki üzeri sekiz olarak cevap bulunur. Bu da A şıkkında var. Cevabımız A şıkkı. Eksi bir bölü yedinin tekrarlı çarpımını görüyoruz. Bunu şu şekilde izah edebiliriz. Eksi bir bölü yedinin dördüncü kuvveti. Eksi, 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 eksi şeklinde. Çift kuvvet olduğu için bunun cevabı pozitif çıkacak. Dolayısıyla şıklarda A ve B şıkkı direkt elenir. Onlar negatif olduğu için. Eksi bir bölü yedinin dördüncü kuvveti. Eksi bir bölü yediyi ters çevirirsek eksi yedi olur. Ters çevirdiğimiz için üssün işareti değişmesi lazım. Eksi dört olur. Cevabımız eksi yedi üzeri eksi dört. Şıklarda yok. Çünkü eksi yedinin eksi dördüncü kuvveti çift kuvvet olduğu için artı yedinin eksi dördüncü kuvvetiyle aynı değere sahiptir. Yani cevabımız C şıkkı olur. on dördüncü soruya geldiğimizde dört üzeri sekiz çarpı sekiz üzeri sekiz görüyoruz. Burada çarpma işleminin iki kuralını da kullanabilirsiniz. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Üstler eşitse tabanlar çarpılır. Üstler eşitse tabanlar çarpılardan başlarsak eğer dört kere sekiz otuz iki üzeri sekiz olur. Şıklarda var mı bakıyoruz, yok. O zaman otuz ikiyi algoritmada ayırarak iki üzeri beş şeklinde yazarız. iki üzeri beşin sekizinci kuvveti olur. Burada üssün üssü kuralını alırsak beş kere sekiz kırk olur. iki üzeri kırk cevabını buluruz. Hangisine eşit değildir diye sormuş. iki üzeri kırk A şıkkında var. Buna eşit. Başka ne nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz.
kırkı ikiye bölersek iki üzeri ikinin yirminci kuvveti olur. Yani dört üzeri yirmi olur. D şıkkında var. kırk üçe bölünmez. O yüzden sekizinci ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazamıyorum. kırk dörde bölünür. iki üzeri dört yazarsam üssü dörde bölmüş oldum. Yani iki üzeri dördün onuncu kuvveti oldu. iki üzeri dört dediğimiz on altı olduğu için on altı üzeri on. Bu da C, şık, C şıkkında var. B şıkkının olup olmadığını da kontrol edelim. altmış dört yerine iki üzeri altı yazabiliriz. iki üzeri altının beşinci kuvveti ise altı kere beşten otuz olduğu için iki üzeri otuz olur. iki üzeri kırk olmaz. O yüzden cevabımız B şıkkı. on beşinci soruya geçelim. Çarpma ve bölme işlemini görüyoruz. Tabanlara baktığımızda yirmi yedi, seksen bir, dokuz bunların hepsi üçün kuvveti olarak yazılabilen sayılar. O zaman tabanlar eşitse üstler toplanır, tabanlar eşitse üstler çıkarılır kurallarını uygulayacağız. yirmi yedi yerine üç üzeri üç yazdım. üç üzeri üçün üçüncü kuvveti oldu çarpı seksen bir yerine üç üzeri dört yazdık. üç üzeri dördün dördüncü kuvveti oldu bölü dokuz yerine de üçün karesi yazdık. üçün karesinin beşinci kuvveti oldu. Düzenlersek üç kere üç dokuz, yani üç üzeri dokuz çarpı dört kere dört on altı, yani üç üzeri on altı bölü iki kere beş on, üç üzeri on. Pay kısmında tabanlar eşitse üstler toplanır. üç üzeri dokuz, on altı daha yirmi beş. Payda kısmında ise üç üzeri on var. Başka bir işlem yok. Kesir çizgisi demek bölme işlemi demektir. O zaman üç üzeri tabanlar eşitse üstler çıkarılır kuralına göre yirmi beşten on çıkarttık. on beş cevabını bulduk. Cevabımız D şıkkı. on altıncı soruya geçelim. Hangisi beş üzeri eksi dört sayısına eşit değildir denmiş. Şıklardan gidelim isterseniz. A şıkkından başlıyorum. altı yüz yirmi beş beş üzeri dört demektir. Paydada olduğu için paya çıkardığımızda beş üzeri eksi dört olur. Yani A şıkkı beş üzeri eksi dörde eşit. B şıkkına baktık. yirmi beş yerine beşin karesi yazarsak beşin karesinin eksi ikinci kuvveti olur. Bu da üstler çarpımından beş üzeri eksi dört olur. Bu da eşit. C şıkkına geldiğimizde yüz yirmi beşin karesi görüyoruz. bir bölü yüz yirmi beş yerine beşin küpü yazarsak beşin küpünün karesinden bir bölü beş üzeri altı olur. Paya çıkardığımızda üst işaret değiştireceğinden beş üzeri eksi altı olur. Biz beş üzeri eksi dört arıyorduk. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. D nasıl olur diye düşünebilirsiniz. D'yi de yapalım. sıfır virgül ikinin dördüncü kuvveti.
Kesir olarak yazarsanız iki bölü onun dördüncü kuvveti oluyor. Sadeleştirirseniz bir bölü beşin dördüncü kuvveti oluyor. bir bölü beşi ters çevirirseniz üssün işareti değişmesi lazım. beş üzeri eksi dörtte oluyor. Yani cevabımız C şıkkı. Bu soruyla üslü ifadeler konusunun ilk testini bitirmiş olduk. Diğer testlerin çözümlerini de gün gün yayınlamaya devam edeceğiz. Videoya beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.